Efendim benim Kur'an ve hadis anlayışım bütün din anlayışımın temelini oluşturur. Fakat Kur'an'da birçok kelimeler metaforlar halinde, mecazlar halindedir. Hadislerde de aynı üslup mevcuttur. Mesela biz arzda halife meydana getireceğiz çevirisi yeryüzünde diye olmuştur. Halbuki arz kelimesi insanın bedenini sembolize eder. Sema kelimesi de şuur bilinç boyutunu anlatır. Bunun gibi mesela enam kelimesiyle de insan bedenine işaret edilmiştir birçok yerde hayvan olarak vasf özellikleri dolayısıyla. Şimdi bu kelimelerin tevilini yani yorumlanmasını bilmeyenler Kur'an'ı birebir olarak anladıkları için, hadisleri bu şekilde anladıkları için inkar ederler. Halbuki Kur'an'da ve hadislerde anlatılan her şeyin birebir size izahını yapabilirim. Dolayısıyla der ki hiçbir zaman kütüb-i sitte hadislerini en azıyla inkar etmeyin. Onların her biri gerçektir. İş ki tevilini yani yorumunu çözebilin. Kur'an ayetleri de öyledir. Size Kur'an sembollerle, mecazlarla, metaforlarla birtakım gerçekleri vermiştir. Çünkü o devirde başka türlü anlatma imkanı yoktu. Ve birçok gerçeklikler bu misallerle anlatımı yüzünden insanlar tarafından inkar edilmekte. Ancak ilahi ilme masar olmuş, Allah'ın hibesine masar olmuş kişiler, geçmişte büyük veliullah dediğimiz zatlar bu hakikate ermişlerdir ki Allah bize onların yolunu açsın, kolaylaştırsın.